Geçen yıl Nisan ayında Sayın Iohannis'in Cumhurbaşkanı olarak seçilmesinden kısa bir süre sonra kendilerini Bükreş'te resmi bir ziyaretle ziyaret etmiştim. O ziyaretimde gerçekten samimi misafirperverlikleriyle karşı karşıya kalmıştım.
Președintele României, domnul Iohannis, se află aici la noi.
Bugün de Sayın Cumhurbaşkanı İohannis davetimize icabetle ülkemizi ziyaret ediyor. yüz otuz sekizinci yılını idrak ettiğimiz Türkiye-Romanya diplomatik ilişkilerinin tarihi serüveni aynı zamanda bu ortak coğrafyadaki dost ve müttefik iki ülkenin karşılıklı saygıya dayalı dostluk ilişkilerinin de bir tarihidir. Yaptığımız ikili çalışma ve daha sonra heyetler arası görüşmeyle aramızdaki dostluk bağlarını çok daha güçlendirdiğimize inanıyorum. Çeşitli konuları ele alma fırsatımız oldu.
Am avut ocazia de a aborda diferite chestiuni.
Mülteci krizi, NATO, Avrupa Birliği, Suriye, Karadeniz İşbirliği, Ukrayna, Moldova, Balkanlar, enerji alanında işbirliği ve terörizmle mücadele konularını ele alıp değerlendirme fırsatı bulduk.
România și Turcia împărtășesc vederi
Bu hususlarda Romanya ile aramızdaki iradenin örtüştüğünü görmenin memnuniyeti içerisindeyim. iki bin on bir yılında stratejik ortaklık seviyesine çıkan ilişkilerimizi de ekonomi ve savunma başta olmak üzere her alanda güçlendirmekte kararlıyız.
între care relațiile de schimburi comerciale
Türkiye ve Romanya Balkanlarda birbirlerinin en büyük ticari ortaklarıdır.
de important.
Ülkemiz Romanya'nın Avrupa Birliği'nden sonraki en büyük ticari ortağıdır.
După Uniunea Europeană, Turcia este cel mai important partener economic al României.
iki bin on beş yılında beş virgül dört milyar dolar olan ticaret hacmimizi şu anda hedef olarak on milyar dolara çıkarmayı belirledik.
Acum, obiectivul nostru este să asigurăm dezvoltarea acestui volum până la zece miliarde de dolari.
Tabii Romanya'da yaklaşık şu anda on bin Türk firması mevcut.
După cum știți, în prezent în România activează zece mii de firme turcești.
Bu çok çok ciddi bir rakam.
Este o cifră foarte importantă.
Sanayi, imalat, ticaret, bankacılık, emlak, inşaat ve ulaştırma gibi alanlarda faaliyet gösteriyorlar.
Cei șaptezeci de mii de conaționali turci care trăiesc
Romanya altı milyar doları aşan yatırım sermayesi ile bölgedeki Türk yatırımları için bir üs haline gelmiştir.
În România și cei douăzeci de mii de cetățeni turci.
Aynı şekilde Romen iş adamlarını da Türkiye'de yatırım yapmaya davet ediyoruz.
Noi, Turcia va susține în continuare investițiile oamenilor de afaceri români în Turcia.
Romanya'da yaşayan yetmiş bin soydaşımız ile yirmi bin vatandaşımız aramızda güçlü bir dostluk köprüsü oluşturuyor. Romanya'daki Yunus Emre Kültür Merkezleri ile İstanbul'daki Dimitri Kantemir Roman Kültür Merkezi ülkelerimiz ve insanlarımız arasındaki ilişkilerin gelişmesine katkı sağlıyor. TİKA ofisimiz yaklaşık bir yıldır Bükreş'te faaliyet gösteriyor.
TİKA își desfășoară activitatea la București de aproape un an,
Ve TİKA Romen kurumlarıyla işbirliği halinde eğitim, kültür, sağlık ve spor alanlarında birçok projeye de imza atıyor.
care se află în România. Ei reprezintă astăzi o punte de prietenie.
Bu arada Bükreş'te bir cami inşaatı için Romanya Müslümanları Müftülüğü'nün kullanımına arsa tahsis etti. İnşaat için gerekli izinlerin alınması süreci müftülük tarafından yürütülüyor.
Un teren în București, muftiatului
Türkiye olarak bu projeye elimizden gelen desteği vermeye hazırız.
a fi construite
Aynı şekilde bizler de Romen hacılar için İstanbul'da bir şapel ve misafirhane inşa edilmesi için birkaç arsa seçeneği belirledik. Bunları da değerli dostum Iohannis ile paylaştım.
din România pentru construirea unei moschei în București.
Değerli dostuma çok teşekkür ediyorum ve sözü kendilerine bırakıyorum.
Foarte mult domnului președinte și prieten domnului Iohannis și îi dau cuvântul.
Mulțumesc, domnule președinte.
Teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanı.
Mă bucur foarte mult că sunt în vizită de stat aici, în Turcia, și vă mulțumesc pentru invitație, pentru ospitalitate și pentru deschidere.
Resmi ziyaret vesilesiyle burada Türkiye'de bulunmaktan çok memnunum. Sizlere davetiyenizden dolayı ve misafirperverliğinizden dolayı teşekkür etmek istiyorum.
Această vizită ne găsește într-un context geopolitic și regional complicat. Numeroase riscuri de securitate și provocări la care trebuie să găsim soluții.
Convingerea mea este că împreună, în virtutea unui parteneriat strategic puternic între România și Turcia, putem gestiona mai bine aceste riscuri. Cetățenii noștri își doresc securitate și prosperitate, iar prin eforturi comune încercăm să răspundem acestor așteptări.
Bu ziyaret bizlere tarafımızdan çözüm getirilmesi gereken bir sürü risklerle dolu güvenlik kapsayan komplike bir siyasi ve bölgesel bağlamda bulun, bulmaktadır. İnanıyorum ki birlikte Romanya ile Türkiye arasında güçlü bir stratejik ortaklık sayesinde e, bu riskleri daha iyi idare edebiliriz. Vatandaşlarımız güven ve refah istiyorlar ve ortak çabalarla bu beklentilere cevap vermeye çalışıyoruz.
I-am transmis omologului meu condoleanțe pentru victimele atentatelor din ultimele luni. Răspunsul nostru trebuie să fie un răspuns comun și ferm la acest val de atentate pe care le condamn cu fermitate.
Homoloğuma son aylardaki terör saldırısında hayatlarını kaybedenler için başsağlığı diledim. Terör tehdidine cevabımız ortak ve kesin olmalıdır.